Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte V S yapıyoruz. Ev kapışması yapıyoruz.
Evet.
Ee, Hilal hangi yeri seçmek istiyorsun?
Şurayı bak, burayı. Gel yanıma.
Bir dakika, sabah yapayım. Saat yirmi. Ee, hangi yere?
Bura bak. Bura.
Tamam. Ee, şimdi aşağı in. İstediğim bir tane blokları al. Ev yapmaya başlıyoruz.
İşte kopya yok bakın.
Arkadaşlar zaten beni göremiyor. Siz beni görebiliyorsunuz. Onun ne aldıklarına en son bakacağız. Gelelim. Benim çok iyi bildiğim bir ev var.
Acayip güzel bir şey yapacağım.
Alalım şundan, şundan alalım.
Aklımda çok güzel var.
Şimdi çimen lazım bana arkadaşlar.
Oğlum söyleme. İşte duyarım bak ha, söyleme. Biraz sessiz konuş.
Zaten duyuyor. Bir dakika arkadaşlar, siz göreceksiniz zaten.
Tamam tamam neyse. Acayip güzel olacak benim o.
Tamam, şundan lazım bana arkadaşlar. Ee, cam, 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 cam. Cam lazım.
Benim efso bir şey olacak. Hadi bakalım.
Şu kırmızı da olur. Sarı alalım. Sonra üst yere şundan alalım.
Oğlum İnşallah düşündüğümü yapabilirim ya. Biraz zor ama neyse.
Bir de şundan lazım arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Nerede o?
Çizgiye koymak yok değil mi Yunus bloğun üzerine?
Nasıl yani?
Çizginin üzerine blok koymak yok yani değil mi? Onu diyorum. O yok herhalde.
Ha, çizgiden çıkarsa yeni, yani evet.
Sayılmıyor değil mi? Olmaz. O zaman tam alanda.
Kırman lazım, bir dakika. Hmm. Ne alacaktım onu unuttum ya.
Bakma oğlum. Ee,
Ha, bundan. Tamam, buldum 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 buldum.
en son göstereceğiz.
Şundan lazım, buldum. Arkadaşlar çok efso bir ev yapacağız. Gelelim.
Bu arada V S yazısını güzel yazmışım. beşe benzedi biraz ama.
Hı, çok yapamadık da neyse.
Önemli değil. Yazabildiğin kadar yazdın ha.
Şöyle kaç tane? Beş tane olması gerek. bir, iki, üç, dört. dört tane olsun, bir dakika. Sonra gelelim. Çok küçük yaptık. Diğer ev kapışması yap, kapışmasında yani çok küçük yapmayacağız. İlk başladığımız için biraz küçük yaptık arkadaşlar. Normalde büyük yapacaktık da.
Evet. İlk başlıyoruz bunu yapmaya da o yüzden.
Yeni serimiz ev kapışması.
Hatırlıyorsanız bir tane videomuzda zengin fakiri çekmiştik. Umarım beğenmişsinizdir onu da. Ta dün çektik gerçi.
Yani on sekiz saat önce.
Hı hı. Bunu da bugün çekiyoruz. Canlı yayın çekemeyiz şu an çünkü işimiz var. Ayarlamalar yapıyoruz değil mi Yunus?
Evet.
Canlı yayın çekmemiz için daha bir sürü bölüm yapmamız gerekir. Ondan sonra canlı yayına başlıyoruz.
Canlı yayınlarda belki B S'de kupa kasabilirim arkadaşlar. Canlı yayınlarımı Nona Live'de yapıyorum. Nona Live gelmeyi unutmayın.
Evet, ben her zaman Yunus'un yanındayım. Onun telefondan kasıyorum ben.
Bayağı kupa oldu.
Yapıyoruz. Yani bayağı geçen videoda o videoyu atmadım. Çok sinirlendim o videoda. Kupa kasamadım.
Oğlum onda hep yenildin mi? Ben o zaman yoktum galiba.
Sinirlendim.
Hep yenildin mi cidden o zaman?
Güzel ev yapacağım da çok iyi yapamıyorum şu an. Camları koyayım.
Oğlum alan büyük olsa var ya, ben acayip güzel bir şey yapacaktım. Alan küçük olduğu için.
Alan küçük olmuş, fark etmedim de.
Hı hı.
Ama diğer videomuzda yaparız arkadaşlar yani. İlk ilk başladığımız için böyle yaptık.
Başka video da çekeceğiz zaten. Yüz benim acayip güzel oldu.
Benim de oluyor.
Şimdi şöyle üstlerini de şey yapalım. Biraz küçük oldu ama yapabildiğim kadar yapıyorum şu an. İnşallah güzel olur. En son göstereceğiz zaten.
Yani Hilal benim evimi bilmiyor. Ben onun evini bilmiyorum.
Tabii ki kopya olursa bir anlamı kalmaz videonun da. Sonra haksızlık olur.
Bu videoda iyi yapmadım. Çünkü daha yeni başladık. Çok iyi yapmıyorum yani.
Yani.
Normalde yapabiliyorum da.
Bu ilk ev yapma kapışmamız oldu.
Yeni seri.
Hı hı, evet. Benim biraz küçük oldu ama kusura bakmayın, daha göstermedim biliyorum da.
Benim de küçük oldu aslında.
Normalde ben biraz daha büyük yapacaktım. Çok alan olmadığı için küçük yapmak istedim. Evet, güzel oldu. Şimdi çatısını şuraya yapalım. Hı.
Hop, çıkma o kadar. Benim görünecek.
Yok oğlum, bakmıyorum ben sana. Şimdi şuraları nasıl kapat kapatsam.
Şimdi böyle olsa iyi olur bence.
Şuradan bir tane malzeme almayı unuttum şu.
Bir dakika, üst kata çıkma yolu olsa. Şöyle olsa.
Oğlum benim acayip güzel oluyor şu an.
Ama her yeri odundan olduğu için yapamadım arkadaşlar.
Dur şöyle ben şundan yapmak istiyorum.
Çok söylemeyeceğim, bir de Hilal duyuyor beni.
Evet, <laughs> o yüzden söylemeyelim birbirimize. Kötü olur sonra.
Şuradan bir tane yer olsun. Şuraya bir tane bir kapı koyarım. Açarız falan.
Oo, benim acayip oluyordur. Şunu yanlışlıkla koydum.
Yani bakın obsidiyen yerini bile küçük koyduk arkadaşlar. Normalde büyük yapacaktık da. Ama daha ilk başladık.
Evet, kusura bakmayın yani.
Şimdi bir tane kapı alalım. Buraya bir şeyler yapacağım. Kapı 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 kapı. Aa, çok iyisini buldum. Bir dakika. Şu olur. Bak şu olur ya da şu olur.
Ben acayip rengine göre kapıyı bulacağım. Acayip güzel oluyor.
Şu olur. Bir de uy, aklıma çok iyi bir şey geldi arkadaşlar ama söylemeyeceğim. En son bakacağız. Birlikte.
Oğlum nasıl yapsam ki ben bunu? Biraz kötü oluyor böyle. Ee, böyle mi yapsam yoksa öbür türlü mü yapsam?
Bir dakika arkadaşlar. Şuraya bir tane blok koymam lazım.
Dur buldum ben bir tane şunu alayım.
Şuraya da bir tane blok koymam lazım.
Dur neredeydi o?
Daha iyi olur. Bakın arkadaşlar. Şuraya bir şey koydum. Geliyoruz. Dur, yanlış koydum be. Tamam. Böyle geliyoruz. Ananın
Oğlum o ses ne? <laughs>
Hop.
Tıkır tıkır diye ses geliyor ama.
Tamam bak ar- arkadaşlar bakın böyle geçiyoruz işte. Çok iyi olmadı mı ama? Şimdi bir tane.
Ben acaba böyle yapsam nasıl gözükür oğlum? Bir kez denemekten zarar çıkmaz. Şöyle deneyeyim. İnşallah güzel olurdur bakalım. Ya bu kısmını gerçi kapatabilirim oğlum ya. Bir şey olmaz. Fark edilmez, gözükmez.
Ben bayağı odundan yaptım arkadaşlar yani. Bayağı.
Benim acayip oluyor, acayip oluyor.
Şöyle olsa.
Merak ettim oğlum, nasıl yapıyorsun acaba? Çok merak ediyorum.
Dur şu köşeye olmaz. Tam kapının önü çünkü. Şu köşeye olmaz.
İnşallah güzel olur.
Şuraya olur.
Arkadaşlar beğenirseniz siz de yorumlara e, yazın.
Güzel olmuş mu? Hangi ev daha iyi?
Aynen, hangimizin daha güzel veya şey olduğunu siz şey yapın. Biz kendimize göre de diyemeyiz, yoksa haksızlık olur. Ben desem Yunus üzülür. O dese ben üzülürüm. O yüzden siz karar verin buna.
Geldik arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. Çok güzel gidiyor oğlum ya.
Güzel oldu ya benimkisi de.
Bence de acayip güzel oluyor.
Şuraya tek şöyle koltuk yapsak.
Ben şöyle yapayım.
Bence bu kadar yeter yeter. Aynen yeter. Hmm.
Benim bitmesine var daha.
İsmini görüyorum ya buradan.
Ben daha içini yapacağım he, unutma.
Şimdi. O ben de yapacağım.
İç kısımları da yapıyoruz, unutma.
Ben de yapacağım.
Tek ev olmaz, yoksa hile olur o da. Evet.
Böyle yarısını bu camla yapacağım arkadaşlar.
Ben yapmaya devam ediyorum. Oo, benim acayip oluyor Yunus.
Yarısını bu camla yapsam. Oo, G S L oldu.
Lan yanlışlıkla.
Galatasaray.
Oğlum ben de Galatasaraylıyım.
G S'liyiz biz.
Evet, G S takımı. Siz hangi takım tutuyorsunuz? Gerçi onu da merak ettim.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Hı hı, evet, siz de yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben koymaya devam edeyim şöyle.
Abi bu evin içi çok ışık yok yani, hiç ışık yok.
Oğlum bir dakika, koyamadım ya.
Işık koyacağım şimdi de, bir dakika akşam oluyor ya.
Leş oldu, bir dakika. Akşam oluyor, sabah yapsana Yunus. Heh, tamam tamam.
Tamam oldu.
Şimdi bakayım, bu böyle güzel gözükür mü acaba? Aha oldu.
Kapıyı nereye
Oldu oldu, güzel.
Kapıyı nereye koyabilirim?
Oğlum ya efsi oluyor şu an.
Tamam. Bir dakika, kapı kapı. Şuraya kapı yapsak. Simetrik mi? Yok ya.
Lan ben koyamadım.
Şöyle olsa yok ya. Simetrik olmasına gerek yok. Hı. Simetrik yapıyorum da hep. Simetrik. Simet anan. Simetrik yapmayacağım.
Kı Yunus dilin döndü. Oğlum ben nasıl yapayım bunu lan?
Şu kapıdan güzel olur bence. Hayır.
Dur bir dakika, bunu şöyle koymam gerekiyor galiba.
Odunu attım. Ne yerine? Şu çit yerine.
Onu yanlış koyuyorum ben mal gibi, dur. Heh, düzelttim tamam.
Tamam arkadaşlar böyle oldu.
Saniye var mı veya birinde bitirince mi saniye olacak?
İki dakikamız kaldı.
İki dakika tamam. Sen tutuyormuşsun oğlum aklından. Benim haberim yok.
Şu yer.
Acele edelim o zaman, sonra bırakmak zorunda kalacağız.
Hu hu aynen. Abi daha içini yapmam lazım.
Acele etmem gerek.
Hızlı hızlı.
Oğlum acayip hızlı olmam gerek şu an.
Dışarı çık, dışarı çık, dışarı.
Haklısın. Ben şurayı kapatmak zorundayım. Bu kadar çatı katı yeter.
Aklıma çok iyi bir şey geldi. Aklıma çok iyi bir şey geldi. Hızlı hızlı.
Oğlum hızlı yapmam gerek, saniye bitiyor. Ananı. Oğlum ne yapacağım ben çatı katı için bir sürü zaman yok.
Tamam, bundan lazım, bundan lazım, bundan lazım. Şimdi gel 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 abi.
Ananı oğlum. Anam. Lan leş oldu dur.
Bundan lazım.
Oğlum ben çok korkuyorum.
Sonra
Dur dur dur. Ay.
benim bildiğim, ben ev yapmıştım. Onun taktiğini yapıyorum şu an arkadaşlar.
Evet ben de Yunus bir tane çok efso bir ev göstermişti.
Gelelim.
Onu mu ne yapıyorum tam aklımda değil ama biraz farklı. Oğlum acayip güzel.
Çok iyi yapmıştım abi.
Evet sen market bile yapmıştın Yunus. Onu e, bir dahaki videoda arkadaşlara gösterebilirsiniz.
Evet, gösterebiliriz.
Arkadaşlar sıkıntı yok. Biz her şeyi gösteriyoruz neredeyse oyunda. Sizi merak ettirmeyiz.
Böyle olacak. Böyle olacak. Şu an o videodaki gibi yapmıyorum ya. Farklı yapıyorum.
Ben acayip güzel bir şey yapıyorum var ya şu an. Ama acele etmem gerek.
Acele.
Oğlum ben çok korkuyorum. Acele etmem gerek. Ana nereye koydum ben mavileri? Dur.
Konuşmuyorum da hiç ya.
Oğlum konuşacak bir şey mi kaldı saniye? Şey, konuşa konuşa. Acele edelim o zaman hadi. Oo benim acayip oldu. Şekilli oldu çatısı biraz. Tamam şimdi yanını düzelteceğim. Ee bakma sakın oğlum.
Vermez.
Oğlum bak sakın bakma, döverim. Şuradan alalım şunu. Hı. İşte bu da bayağı uyumlu kapı.
Tamam tamam, oldu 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 oldu.
Bunu mu alsam yoksa öbürsünü mü alsam? Bunu alayım. Bu ona daha çok yakışır belki de. Dur nereye koyalım?
Yok ya, dur şöyle. Bunlar şöyle kalsa şöyle.
İçini yapmam gerek şimdi.
Yok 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 yok. Kır kır.
Oğlum içini yapmak en zor. Neden diye sorarsanız.
Oo, ben daha içini yapmadım. Hadi hadi üç dakika.
<sighs>
iki dakika daha var. iki dakika daha şey yaptım.
Var ya içi neden zor diye sorarsanız. Çünkü daha e, malzemeler falan filan koyma işleri onlar olacak. O yüzden dur şuraya meşale koyalım. Bayağı aydınlık olsun.
Tamam.
Şunu alalım. Oğlum acayip oldu.
Çiçek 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 çiçek.
Şöyle. Ee, böyle olsun mu yoksa böyle mi?
Şundan alsak olur.
Tamam oldu benim.
Hızlı yapmam lazım.
Şu yanlara mı koysaydım acaba? Dur. Şu meşaleyi şuraya.
Gel gel. Abi daha benim üst kat var. Hayır.
Ha iyi oldu. <laughs> Oğlum acayip güzel oldu bu arada.
Abi ben yenilebilir mi? Bu yer niye böyle?
Oha camlar çok renkli oluyor. Acayip güzel oldu. Dur şurayı da koyalım.
Benim de renkli.
Büyük ihtimalle güzel olacak. Bana göre şu an acayip güzel oldu.
Hızlı yapmam lazım. Hızlı hızlı.
Eminim siz de beğenmişsinizdir. Daha göstermedik tabii. Gösterince daha iyi anlayacağız. Of, oğlum acayip güzel.
Benimkisini görüyorlar da seninkisini daha görmediler. Göreceğiz hepimiz.
Evet.
Seyircilerimiz görecek yani. Takipçilerimiz.
Ben seninkini görmüyorum. Evet.
Hiç bakmadık.
Dur oğlum. Acayip güzel. Benim aklımda şu da vardı. Dur nerede o? Sen dedin diye değil ama vallahi ben de onu düşünüyordum.
Ney?
Yemin billah bir tane bir şey var lan, bu değil.
Ne ney söyle.
Oğlum söylemeyeyim, kopya olur. Ama sen dedin diye değil. Vallahi billahi sen dedin diye değil. Benim aklımda o vardı çünkü.
Saksı mı?
Yok saksı değil de garip başka bir şey. Öyle bir şey anladın sen değil mi?
Hayır. <laughs>
Bir tane bu aklımda vardı ama bak kopya deme sakın. Çünkü bu aklımda benim her zaman var.
Söyler misin?
Tamam çiçek ama bak senden duymadım. Yemin billah senden duymadım.
Ha?
O kopya değil yani. İnanın ki kopya değil. Ben zaten aklımdan onu düşünüyordum. En sevdiğim şey o zaten. Şunu yanlarına koyacağım. Acayip güzel olacak var ya, onu söyleyeyim. Oğlum çok az kaldı. Oyun buga girdi bir dakika. Koymuyor he. Oğlum at git başımdan.
Tamam. Oldu ya.
Oğlum benim acayip güzel oldu şu an. Şurayı da koyduk mu?
Bence oldu. Bir dakika, dışarı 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 dışarı.
Of acayip oldu oğlum ya.
Daha evin içine yapacağım ya.
Ben şuraları da koymak istiyorum. Dur. Unutmadan arkadaşlar.
Şöyle olsa nasıl olur ya? Bence de.
Sadece bir seçim yapabilirsiniz yorumda. İki kişinin değil, bir, bir kişinin seçimini yapın. Olur mu? Hani beğenme şeyi var ya.
Hatta e, benle ev kapışması yapmak isteyen yorumlara yazabilir arkadaşlar. Birlikte ev kapışması yapabiliriz onunla da.
Nasıl yapacaksınız? Aynı internet olması gerekiyor.
Ne alaka, ben yapabiliyorum.
Tamam. Sen bilirsin. Sen biliyorsan sıkıntı yoktur. Yaparsın isterseniz artık kim ne bilirsin. Oo acayip oldu Yunki.
Bence oldu ya.
Yunki benim çok güzel oldu. Dur. Ya yanlış yere koymuşum onu, bir dakika.
Abi daha evin içini yapmadım ben ya.
Ben evin içini yapmaya başladım oğlum, sen daha başlamadın mı?
Hayır.
<clears throat> Kaç dakika kalmış?
Bir buçuk dakika.
Eyvah. Bittik. Bittik. Ben daha yapacaktım içine oğlum. Ben içine yani yapıyorum da daha yapacağım şey var normalde benim şu an.
Az kaldı, az kaldı.
Of acayip.
Abi çok zor.
Ama aklımda başka bir şey de vardı.
Hepsini birden yapmak çok zor.
Aklımda başka bir şey daha vardı ama e, zaman yetişmeyeceği için onu ben şey yapmak istemedim. Şimdi içini yapmak evet zor. Bayağı zor içi şu an. Saniye yetişmez diye korkuyorum.
Abi ben bunu nasıl yapacağım? Köşeye nasıl yapacağım?
Hmm, dur bir dakika. Bu değil, bu değil, bu değil.
Abi nasıl?
Oğlum bir dakika.
Ettirme ha.
Şöyle yazsam çıkar mı acaba? Oo çıktı. Güzel. <coughs> Şimdi bu renk mi alsam yoksa öbür renk mi? Yunus senin bitiyor mu?
Evet. Daha evin içini yapacağım.
Of.
Oo.
Oğlum.
Abi bir dakika, bir dakika.
O, oğlum benim acayip oldu. Ama içini yapmak biraz bana göre zor.
Bir dakika kaldı, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Çünkü daha yapmadım.
Eşyaları, eşyaları, eşyaları burada almam lazım. Eşyalar, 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 eşyalar.
İnşallah güzel yapıyorum. Yapabildiğim kadar şu an yapıyorum dostlarım.
Eşyalar, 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 eşyalar.
Ana oldu mu bakayım. Evet biraz oldu. Biraz büyük yapmak istediğim. Tamam oldu. Yüksek oldu biraz ama önemli değil. Evet bu güzel oldu.
Şundan, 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 şundan. Son bir şey, son bir şey, son bir şey.
Bu arada böyle konuşarak size ipucu da vermiş oluyoruz belki. Ee,
Son bir şey.
evet. Şimdi oğlum.
Oo, akşam oluyordur. Benim bitmedi daha.
Oğlum acele etmemiz gerek.
Az kaldı.
Ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı?
kırk saniye.
Eyvahlar olsun. Bittik. Bittik.
Hadi. Yetişeyim.
Oğlum inşallah yetişir. Amin amin Allah'ım amin. Lan. Oğlum ben bunu yanlış mı yere yaptım? Dur burayı şöyle yapsam. Oğlum küçük oldu da neyse. Heh tamam. Buraya ne yapak? Hı? Buraya da dur. Evet ay.
Şunlardan da koyak, şunlardan da koyak. Hadi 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 hadi.
Oğlum ya ben bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum ananı. Yemin billahi nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Şuradan meşale, şuradan meşale.
Oğlum vallahi bilmiyorum. Dur dur dur.
Şuraya meşale koyamıyoruz.
Oğlum ya keşke ortaya böyle durabilse de bu olmaz yani.
Tamam benim bitti, benim süre bitti. Süre bitti. Süre bitti.
Tamam, ellemiyorum.
Bırak. Bırak.
Bıraktım.
Bak bırak.
Bıraktım vallahi bıraktım.
Eşyalarını sil. Şeye koy yani.
Sildim, evet sildim.
İlk kiminkine bakak.
İlk seninki ne oğlum? Ben bakmadım.
Tamam, gel. Hayır gelme. Ben seni çağıracağım. Gelme.
Tamam.
Niye bakıyorsun lan? Aşağı in.
Geliyorum.
Aşağı in.
Oo Yunus. Adamın dibisin, çok güzel olmuş.
Tamam da gel gel daha bak. Etrafını dön bakayım.
A- adamsın, güzel olmuş. Ben o kadar güzel yapamadım. Saniyem yoktu.
Gel.
Yani biraz acele edeyim derken benim biraz kötü oldu diyebiliriz.
Sana bakalım gel.
Benimkine bak.
Gel daha içi var.
Dur içeri bakalım. Oo Yunkim güzel olmuş.
Daha üst katı var, gel gel.
Bak böyle şarkı şeyleri var.
Üst kat hava alma yeri. Bak şu kapıya bak. Bak kapıya bak Hilal.
Oğlum çok güzel yapmışsın.
Kapıya bak.
Vallahi güzel olmuş. Evet bence beğenilen senin olacak. Çünkü sen bayağı otantik ve güzel yapmışsın.
Bence de senin de güzel ya. Gel.
Baksana oğlum sen uğraşmalı yapmışsın. Ben o kadar şey yapamadım.
Gel bakalım.
Heh.
Nereden gireceğiz?
Gel şuradan. Süslemeleri çok yapamadım, kusura bakmayın. Ee,
Bence kapı girişi güzel.
biraz yapabildim evet. Dur eğildim yanlışlıkla. Heh.
Meşale koysaydın ya.
Buraya şey, e, buraya televizyon yapmayı düşünüyordum. Saniyem kalmadı. Buraya da oturmalık yer yaptım.
Güzel ya.
Çok yapamadım, kusura bakmayın.
Güzel ya.
<coughs> Evet. Evet arkadaşlar acayip oldu şu an. Gördüğünüz gibi e, ben en çok Yunus'unkisini beğendim ki. Çünkü uğraşarak, emek vererek yapmış. Siz acaba hangisini beğendiniz? Çok merak ediyorum. Lan ne koyuyorsun öyle? <laughs> Yanlarına mı koydun? <laughs> Çok komik oldu evet.
Dur senin televizyonunu da yapalım. Zaten süre bitti.
<coughs> Evet süre bitti. O yüzden
Oo şu ışıklar da iyi bak.
evet yapabildiğim kadar yaptım. He evet ben onlardan koymayı düşünüyordum. Ee, birden paniklendim saniye kalmadı diye. Aslında evet doğru, ben de onu düşünüyordum. Şöyle hatta dışarıda koymayı düşünüyordum. Ki zaman az olduğu için şey yapamadım. Maalesef. Yine de güzel oldu Yunus. Öyle değil mi?
Bence senin de iyi.
Evet ben en çok seninkisine bayıldım. Sen bayağı güzel yapıyorsun. Ev konusunda bayağı iyisin. Ne yapıyorsun öyle? He televizyon. Oğlum güzel evet. Bayağı mantıklı düşünüyor. Bu da televizyon olabilir mesela. Ay pardon.
Çıksana.
Heh.
Ben masanın üzerindeymiş gibi böyle biraz düşündüm. Çok şey yapamadım. Heh.
Oldu.
Evet, güzel oldu. Oo, yine. İşte güzel oldu ama he.
Hatta dur bak. Bekle.
Bak buradan düğmesine basacağım. Olacak bu iş.
Bu ses ne ya?
Bilmem.
Evi kırdılar. Evi evi.
Ev sallandı lan. <laughs> Oğlum ya acayip oldu ama vallahi da güzel oldu he. Sence güzel mi? Bence en iyisinin olmuş.
Bence güzel.
Hı hı. Evet. He ben aynen şu şunu bulamadığım için şundan yaptım. Kusura bakmayın.
Bence güzel.
Onu aslında alacaktım, bulamadım tam olarak. O yüzden şey yaptım öyle. Hı hı, evet onlardan koyacaktım işte.
Bence oldu bak, televizyon da oldu.
Hı hı. Evet.
Tamam, sen evin de güzel. Şey, yorumlara yazarsanız videomuz bu kadarlıktı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hilal'in kanalında bakarsanız da videoları var. Yani Brawl Stars karakterler falan çiziyor.
Evet.
Böyle arkadaşlar.
Biz normalde kuzeniz arkadaşlar. Yan yana oturuyoruz. Ee, öyle sorarsanız soy isimlerimiz aynı. Evet, kardeşiz çünkü biz. Ama aynı evde yaşıyoruz.
Yani videolar çekiyoruz.
Hı hı.
Onun videosuna ben yardım ediyorum. O benim videoma yardım ediyor. İşte öyle. Bugün de bir tane video çekeceğiz arkadaşlar.
Yardımlaşma, evet.
Bay bay.